Biz müsaadenizi isteyelim artık.
Aa, şimdi mi gidiyorsunuz? Biraz daha otursaydınız.
Kızım Büşra yalnız dükkanda. Sen merak etme, biz yine geliriz. <laughs>
Peki, peki madem. <laughs> Hoşçakalın.
Ha.
Buyurun. İyi günler.
Hadi.
Hoşçakalın.
Ay. Ay, ay. Ah.
Allah bunu da atlattım.
Yok anam yok, benim bu kadını gözüm hiç tutmadı.
Vallahi bana da bir garip geldi.
Ne? Kıskandınız değil mi? E tabii. Akça pakça kız. Pek de bir güzel. Ben beğendim vallahi.
Ay bir konuda da aynı fikirde olsak dişimi kıracağım anne ya.
Kırma kızım. Hiç dişini mişini kırma. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Seninle bir konu üzerinde aynı fikirde olma ihtimalimiz sen oğlunla evlendiğin gün bitti.
Yok efendim Fransa'da okumuşmuş da, yok efendim Paris'te eğitim görmüşmüş de. Laf ayol laf. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın var ya belki de bakıcı falan bile değil. Ama korksun bundan sonra benden. Çünkü ben o kadını sürekli takip edeceğim yani.
Kız kıskanıyorsun kız.
Ay anne niye kıskanalım canım kadını?